Nasılsın?
Çok özledim.
Ben de.
Ay ne getirdin bana Antep'ten?
He?
Hediyelerim var dedin getir bakayım.
Fıstık.
Fıstık.
Ve sana oradan birileri de bir şeyler getirmiş.
Ay canlarım benim sağ. Bana bak. Sen niye orada beni soranları tersledin gözün kör olmuyor. Hemen beni etiketleyip paylaşmışlar.
Çünkü bir iki tane çocuk senden başka hiçbir şey sormadı. Ben dedim ki kalkın gidin Kadir'in yanına o zaman.
Ay canları.
Ha o, o zırıltılardan biri de buna almış.
Sevenli. O fıstık mı? Ya sen niye benim... Ay bir ne ötüyor? Çantamdan mı geliyor lan bu?
Hoparlör. Kadir abim seni çok seviyorum. Lokallerde kullanman dileğiyle. Gerçi sen nesillere tabak kirlet ne?
Fare zehri mi acaba?
Kirlet diye kabıyla verirsin ama seni çok seviyorum.
Ya bak ben o kadar... Ay ne kadar şık.
Aa, ay ne bu? Ay bu ne Allah aşkına ya?
Manyak bunu buna takıyorsun iki katlı pastalık oluyor.
Aa.
Sen anlamazsın genelde sushi yapıp yediğimiz için.
Aa, senin evine uygun ama.
Ay evde çok teşekkür ediyorum takipçime.
İsmet. Aa yok İsmet amcam yazmış.
İsmet Beyciğim ay dedemin adıymış bak.
Yok ne bu? Ee, Allah rahmet eylesin demiş.
Ha Allah isterim.
Erkin.
Erkek.